İsrailoğulları gökten bıldırcın sofraları indirdi Allah. Yine nankörlük ettiler. Aman et yemekten usandık ey Musa. Senin Allah'ının başka sofrası yok mu dediler. Haşa. Çöldeler ya, Tih çölündeler. Her gün et yiyorlar, kuzu yiyorlar, tavuk yiyorlar, hindi yiyorlar. Kudret helvası indiriyor Allah. Bıktık dediler ya. Çölde ya, çölde. Bıktık denir mi? Utanır insan. Bu su çok acı dediler. İçtikleri suyu beğenmediler. Allah Hazreti Musa'ya dedi ki elindeki asayı taşa vur. Hazreti Musa elindeki asayı taşa vurdu. Vallahi buz gibi su fışkırdı. O sudan içtiler. 3 gün sonra ondan da bıktılar. Nankörlük ettiler. Dediler ki Musa böyle olmaz dediler. Bundan bıktık dediler. Et, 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 et dediler. Yeter artık dediler. Hazreti Musa dedi ki ya bir sabırlı olun. Bak Allah bela indirir. Allah gazap eder. Gayril mağzubi. Kim bunlar? Aha bunlar işte. İsrailoğulları. Adolf Hitler bunların soyunu kurutmak için fırınlarda yaktı. Onlar Hitler'in yaptıklarını Almanlardan değil, Filistinlilerden intikamlarını alıyorlar. Filistinliler Yahudileri mi öldürdü? Hayır. Yahudileri mi kesti? Hayır. Niye öldürüyorsunuz çocukları? Bacakları dibinden kopmuş Fadi Ebu Salah'ı, kardeşlerim, kurşunla çocuğu şehit ettiler. Tabutun yarısı boştu, gördünüz mü? O geçtiğimiz 14 Mayıs'taki şehit olan o engelli tekerlekli sandalyedeki çocuk tabuta konduğunda utandım yahu. Vallahi erkekliğimden utandım, vallahi Müslümanlığımdan utandım, vallahi insanlığımdan utandım. Tabutun yarısı boş, tabutun yarısında adam yok, bacakları yok çünkü. Ama öyle bir yiğit gidiyordu ki cennete. Millet bizi hacı hoca zanneder. Bizi görsen o konuşunca ağzımız kalabalık, amel defterimiz boş. Yani Allah bizim soframıza 20 çeşit, 30 çeşit iftarlık koyuyor diye Allah bizi çok mu seviyor zannediyorsunuz? İmtihan ediyor vallahi. Bunların bir bir hesabını soracağım sana diyor. Ama biz tabağın yarısını yiyoruz, yarısını çöpe atıyoruz. Sormam mı sana diyor Allah. Kulu veşrebu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Hazreti Musa aleyhisselam, kardeşlerim, Ne istiyorsunuz siz dedi. Bize mercimek çorbası getir dedi. Kur'an'da ayet, mercimek istediler Hazreti Musa'dan. Soğan istediler, acur istediler. Biraz sebze getir ya dediler. Hazreti Musa Allah'a yalvardı. Çölün ortasında bunların dedikleri sebzeler bitti. Bunu da gördüler. Buna rağmen altını erittiler. Bakara suresinde anlatılan buzağı yaptılar. Ağzına delik koydular. Hayvanın kuyruğunun arkasına delik koydular. Rüzgarın esen yerine doğru çevirdiler buzağıyı. Ağzından giren rüzgar, karın boşluğunda altın heykelin içinden geçen rüzgar bir gök gürültüsü gibi ses çıkarınca bu Allah dediler. Bakara suresi bunun için indi. Bakara suresi buzağı demektir. İneğin yavrusu, buzağı.